Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Dur, yan çekeyim de YouTube'a atalım. Şimdi dünyanın, belki de Türkiye'nin en güzel, en sakin şehirlerinden birisi.
En nadide yerlerinden biri.
Bence en nadide. Yani burayı bulmak çok zor. Değil. Değil. on numara mekan. Sahiller, mahiller. Dur bu videoyu birleştiririz keser keser. Ama şu mekana bir bakın. on numara babacığım. Bak sakinlik. Sabah saat on bir olmuş artık. Kimse kalkmamış bile. Şuraya bak.
Sabah
Mis gibi. Sıcak desen var, rüzgar desen, serinlik desen var. Evler, mimariler çok iyi. on numara keyfe keder. Tam yaşlanacak yer. Buralardan bir ev alınabilir. Y T D. Şöyle kamerayı da kendimize çevirelim. Buralar zamanında bin iki yüzlerde, hatta bin iki yüzlerden daha öncelerde buralarda yerleşim varmış. Göl olduğu için ayrıca bir şey var tabii. Umarım rüzgardan sesim geliyordur. Huzur abi, huzur. Başka bir şey değil. Burada alabileceğiniz tek şey huzur. Şeyden, sesten uzak. Her şey var. Yani nasıl diyeyim?
Kalabalıktan uzak.
Her şey var. Kafeler var, istersen gezme yerin var. Denizi var. Yani deniz değil, göl. Gölü var. Başka ne olabilir? Yürüyüş alanları çok. İstediğin kadar yürüyüş yapabilirsin. Yani çok yokuşu yok. Genel olarak düz bir yer. on numara sakinlik abi. Yürüdüğümüz yola bak.
Ve ucuz.
Ve ucuz, evet. Ucuzluğu da beni çok şaşırtıyor yani. Yani bir Alaçatı'ya gitmektense, Marmaris'e gitmektense, o kalabalığın içine girmektense.
Çok böyle çok versatil bir yer.
Versin.
Versatil ne demek bilmiyorum ama <laughs> öyle bir.
Hani şey de var, askeri bir bölge olduğu için nasıl diyeyim, etrafta çöp de göremiyorsunuz. Öyle bir mekan. Yani buradan iyisi Şam'da kayısı hocam. Şöyle askeriyesini anlayın. Şöyle bir mekan.
Bozar mı sandın acılar. Yani bence kesinlikle herkesin gelip gitmesi gereken bir yer. Yani yol üstü de olabilir. Burası Isparta Eğirdir. Ama baba bir kelime vardır. Nasıl diyeyim? Absürttür biraz. Cicik. Burası cicik abi. Cincik gibisin. Cicik. Başka hangi tanımları kullanabilirsiniz bilmiyorum ama. Bak abi çocukların oynamak için alanları da var. Hani kötü, kötü yerde de değil yani. Sahilin dibi şeyinde, dibinde. Belediye oraya. Şu, şu, şu spor aletlerini hiç anlamıyorum zaten. Burada kim çalışıyor bunlar? Evler böyle. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Bizim gördüklerimizi söyleyeyim size. Biz burada e, askeri gazinoda kaldık. Bayağı ucuzdu. Otel fiyatları da çok pahalı değil öyle. Ama en mantıklısı buraya gelip kamp yapmak. Sahilin kenarına bir yere kamp atabilirsiniz. on numara olur. Yiyecek içecek kısmında da yani gayet ucuz. Yani günlük dışarıda yemek isterseniz yani yüz yüz elli liraya rahat bir şekilde doyabilirsiniz. Kafeleri de abartı bir şey değil. Pahalılıkta değil. Ya tam tam o on numara ya. on on. on on harbiden. Canın sıkıldı mesela buradan hani şeyden. Buraya doğru. Şöyle kenarlardan gezebilirsin. Çünkü bitmiyor. Bitmiyor. Kom komple komple Isparta'ya şey e, gölü dönebiliyorsun yani.
Isparta'ya yarım saat. Isparta merkeze yarım saat.
Isparta merkeze yarım saat.
Antalya'ya bir buçuk saat.
Antalya bir buçuk saat.
Hmm.
Yok lan iki saat.
İki saat.
Antalya iki saat.
Hızlı gidersen
Afyonkarahisar'a yetmiş küsür kilometre yakın. Oraya da yakın.
Konya'ya üç saat.
Konya'ya üç saat. Yani her yere yakın ya. Her yere yakın. Herkesin gelebileceği bir mesafe.
Ve
Sadece doğudaki arkadaşlar gelebilir, gelemeyebilir. Onlar da
gelmesinler.
gelmesin. Adana'ya inin. Yani gidin biraz sıcak görün, ne bileyim.
Mersin'e gidin kardeşim.
Van'a gidin ama. Göle gidin. Orada da görün. Buraya doğru gelmenize gerek yok.
Yerlerde çünkü hiç molotof kalıntısı görmedim.
Irkçılık yapmıyoruz. Neyse şöyle yine yolu çekelim. Yani yürüdüğümüz max yokuş şu ya. Biraz yalan oldu ama.
Tertemiz abi. Olabildiğince bak rüzgar da çok serin. Hava şu an kaç derece? yirmi üç mü? yirmi üç derece. Ve Isparta merkez otuz beş derecedir şu an. Antalya kırktır. Tam yazın gelebilecek, tatil yapılabilecek on numara bir mekan. Öne doğru yürüyoruz bakalım. Ne var ne yok diye. Nafiz Yürekli Mesleki Teknik Anadolu Lisesi var. Oraya gitmeyeceğiz ama biz. Sakin arkadaşlar, sakin. Vallahi. Huzur ararsam burada. Bir arkadaş kamp yapmış herhalde. Kamp. Buradan aşağı kamp yerleri var. Kahvaltılık mesire alanları. Yani orada. Arabanız varsa kamp, kamp için de gelinebilir buralara. Çünkü kamp yaptığınız yer şurası yani. Bir orada bir aile yemek yiyor. Katılalım hadi. Radarla hız kontrolü. Ve şöyle yolda görüyorsunuz yani. Mis gibi mis mis mis. Baksana ya. Bu kalite başka nerede var ya? on numara.
Tamam. Bundan sonra bir şey yok herhalde.
Videoyu burada bitiriyorum. Çünkü buradan sonra artık şey kalmadı. Yürüyeceğiz. Yeni bir şey olursa ekleme yapacağım. Bye.